Evet sevgili Göztepe'liler, bizi Göztepe'li yapan bu abilerim kusura bakmayın, duygusallandım. Çok seviyorduk. Göztepe'yi bu abilerimiz bize sevdirdi.
Yavrumuz seviyor. Bizden emanet kesin.
Onları çok sevdik. Göztepe'deki başarıları bizlere örnek oldu. İki abimizi kaybediyoruz. Ruhları şad olsun. Ailesine başsağlığı diliyorum. Kusura bakmayın, konuşamıyorum.
Halil'in cümleleri aynı benim de düşüncemde geçerli. Çünkü biz ayağımızı attığımız an, şu kapıdan girdiğimiz zaman çocuk yaşlardaydık. Halil bizden daha çocuk, değil mi Ertan?
Evet.
Ali ondan sonra Nihat işte, Ertan'cığım, Çağlayan, saymakla bitmeyen Göztepe'li arkadaşlar kulübümüze çok büyük hizmetleri oldu. Futbolu rahmetli Gürsel abiden biraz daha az seven bir abimdi. Onun için çok kısa dönemde futboldan elini ayağını çekti. Ancak izleyici olarak o büyük Göztepe'yi izleme şansını elde etti diye düşünüyorum. Kendisi Göztepe'liyim diyen, tanıyan kendisini bütün herkes Gürsel abi gibi, Güler abi de olağanüstü sevgi ve saygıyla şu dakikadan itibaren yine devam edecek güzelliklere ne diyeyim ortak olan bir abimizdi. Halil'in dediği gibi bizleri Göztepe'li yapan işte Mustafa Orçunozlar, Ruhi Karadumanlar, Haluk abiler, Güler abiler, say sayabildiği kadar Hakkı abiler efendim. Ama üzülerek bir tek beni sıkıntı içinde bırakan, bugün de aynı basında, Hürriyet'te tahmin ediyorum okudum. Bir tek Göztepe yazabilmiş yarı finale çıkan takım olarak. Halbuki bu ülkede ilk Türk takımı şansını elde eden Büyük Göztepe'ye aittir yarı final. Ama bunu İstanbul zaten İzmir'i futbol olarak bitirdiler. Ankara'yı da bitirdiler. Biz nasıl canlanacağız? Merak konusu bu da. Bütün gün okuduğumuz gazetelerde 8 sayfa Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, başka bir şey yok. Ruhu şad olsun. Biz kendisini buraya gelen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, abilerimiz, çok seven insanlarız.
Allah'ın yanında çok büyük mutluluğa erişeceğine inanıyorum. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Amin.
Allah rahmet eylesin. Güler abi o zaman yedek subaylığını Erzurum'da tahmin ediyorum yapıyordu. Beni göremiyordu. Fakat Gürsel abiyle mektuplaşınca bana Gürsel abi onun mektubunu gösterdi. Ben yazmıştım diyor size. Senden bahsetmiştim diyor. Hep merak ediyor diyor. Tek merakım diyor. Acaba terhis olduğumda seyredebileceğim. Hep duyuyorum diyor. Bu Fevzi kim diye hep sorar dururmuş. Bana o mektubu Gürsel abi rahmetli bana okumuştu. Hep merak edip dururdum diyor. İşte bir santrfor bulduk, bilmem ne bulduk diye devamlı yazarmış ona. Ve sonra geldiğinde benimle tanıştı. Gerçekten de sonra araştırdığımda çok iyi bir saha çıkmış. Çok iyi bir hazırlayıcıymış. Santrforlara mükemmel toplar ortalarmış. Eğer benimle oynasaymış, dünyanın golünü sana ortalarla attırırdım. Çünkü kafaya çok iyi çıkıyorsun derdi bana. Ve ben bu o anlatımlarından anlıyorum ki gerçekten büyük futbolcuymuş zamanında. Bu iki kardeş bu Göztepe'ye çok büyük işler yaptılar. Hele Gürsel abinin hizmetleri inkar edilemez. Bütün transferlerimizde inanın 15 dakikayı sürmüyordu. Bir Gürsel abi imzayı atıyordu. Hepimiz imza atıp gidiyorduk. Para lafı konuşmadan gidiyorduk. Göztepe öyle geldi. 11 yıl eğer bir yere geldiyse inanın o devredeki bütün futbolcuların iyi niyetinden ve fedakarlığından olayı çok iyi yerlere, çeyrek finalden bahsetti. Çeyrek finali öyle parayla pulla alınmış bir şey değil. O günkü futbolcuların özverileriyle olmuştur. Göztepe'nin kökeninde bu güzellikler varsa ben inanıyorum ki inşallah bizler vefat etmeden evvel bu Göztepe'nin layık olduğu yere geleceğine ben inanıyorum. Çünkü çok iyi bir holdingin malı olmuş. Taraftar hareketlenmiş. İnanıyorum ki biz tekrar o güzel günleri İzmir olarak göreceğiz. Eğer İzmir'de bir Süper Lig'de bir takım olacaksa inanın önce Göztepe olacak. Çünkü bu potansiyel mevcut.
Onun için kaybettiğimiz bu arkadaşımıza, kardeşimize, abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu da şad olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Bu sevgili abilerimden öğrendim. Benden öncekilerden öğrendim. Bize bıraktıkları bu miras inanın çok çok değerli bir şey. Öğrendiğim bütün güzellikleri ben de şimdi uygulama durumundayım ve bunu yapıyorum. Ruhu şad olsun.
Geldiği zaman ben Göztepe'nin takım kaptanıydım. Birlikte birkaç senemiz geçti. İyi arkadaşlardı. Aynı apartmanın altında zaten oturuyor. Her gün beraberdik. Nur içinde yatsın. Süratli bir futbolcuydu. Ayak hakimiyeti fazlaydı. Şerefli bir kulübe gelmişlerdi. Çünkü Göztepe Kulübü'nün tarihi çok şereflidir. Yani bulunmaz şereflidir. Bu kadar kıymetli futbolcular gelmiş geçmiştir. Binlerce futbolcu gelip geçmiştir. Onun için Göztepe'ye iyi hizmetler yaptı. Nur içinde yatsın. <clears throat> Ve şad ederim. Allah günahlarını affetsin. İnşallah.
Ben de biraz zorlu olduğum için kağıda bakarak konuşacağım müsaade ederseniz. Önce Sayın Başkanımız İmam Altınbaş, Teknik Direktör Kemal Kılıç ve futbolcu kardeşlerimin başsağlığı dileklerini iletmek istiyorum hepinize. Az önce görüştük ikisiyle de. Maç sonrası inşallah kabristanda üzerine düşen dini görevlerini gerçekleştirecekler. Değerli büyüklerim, değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, benim çocukluğum Güzelyalı 54 Sokak No 14'te geçti. Güler ağabeyler de 54 Sokak No 22'de oturuyorlardı. 54 sokakta arabalar pek az iken sokak maçlarımızı balkondan seyreder, daha hızlı çocuklar, camlar kırılırsa ben öderim diye seslenirdi. Yıllar geçti, parkın karşısındaki dükkanı ile oturduğum ev arasında sadece bir apartman vardı. Leventçiğim iyi bilir. Her gün değil ama haftada en az 3 gün sabahları elini öpmeye gider, çayımızı içer, hep Göztepe konuşurduk. Güler ağabey, aramızdan ayrılmadın. Sadece ölümsüzleştin, kalbimize, yüreğimize girdin.
Sizi önce insan, sonra Göztepe'mizin birinci profesyonel futbolcusu olarak cennete uğurluyoruz. Seni cennette kardeşiniz Koca Kaptan Gürsel Aksel ağabey bekliyor. Ali Artuner ağabey bekliyor. Çağlayan Derebaşı ağabey bekliyor. Büyük Hoca, Büyük Teknik Direktör Adnan Suari ağabey bekliyor. Başkanlarımız rahmetli Özdemir Arnas ağabey bekliyor. Mustafa Cücen ağabey bekliyor. Canım babacığım Zeki Özkul bekliyor. Özgür evladımız Atalay bekliyor. Siz yine cennette şanlı Göztepe bayrağını en yükseğe dikeceksiniz. Ağlamıyoruz. Acımızı içimize akıtıyoruz. Ama şimdi hani sen ve sizler sahaya çıkarken bizler nasıl avuçlarımız patlayıncaya kadar alkışlıyorduk ya. Şimdi canım abim, Güler abim, seni uzun ama uzun, çok uzun alkışlayacağız. Çok teşekkür ederim, sağ olun.